Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar sınav yaklaşıyor bir yandan ve bir yandan da sizden sorular gelmeye devam ediyor. Öncelikle şunu hatırlatalım. Arkadaşlar sınav 23-24 Aralık'ta. Halen maalesef ki sınav tarihini bilmeyen arkadaşlarımız var. Bu nedenle girişte öncelikle bunu belirtiyorum. Sınav 23-24 Aralık tarihleri içerisinde ve 3 oturum halinde yapılacak arkadaşlar. Ve yüz yüze yapılacak. Ve sınav giriş yerleri de 18 Aralık'tan itibaren, daha doğrusu en geç 18 Aralık'ta sistemde kendi sayfanızda sınav giriş belgesi olarak karşınıza çıkacak. Evet, bunları belirttikten sonra sorulara bir bakalım. Ki zaten bakın şu an ekranda görüyorsunuz ilk soru sınav nerede ve hangi okulda gireceğim sınava şeklinde. Yani biraz önce belirttim. Şu anda arkadaşlar sınav giriş yerleriyle ilgili çalışma devam ediyor ve en geç 18 Aralık tarihinde açıklanacağını tahmin ediyorum. Yani 18 Aralık'tan önce de olabilir ama 18 Aralık'ta zaten resmi olarak açıklanacağı da birkaç defa duyuruldu. En geç 18 Aralık'ta hep beraber herkes kendi sayfasında sınav giriş yerini, okul ve adres ve tabii ki okul içerisindeki sınıf, salon ve hatta sıra numarası, bütün bunlar görünmüş olacak. Evet, nereden başlayacağım sınava demiş İmmihan. Sınava nereden başlayacağınız sorusu aslında büyük ölçüde size kalmış olacak. Ama büyük ölçüde derken şunu kastediyorum. Zaten ders seçimi esnasında seçtiğiniz derslerin her birinin en sağında oturum numaraları yer alıyor. Dolayısıyla şu anda aslında herkesin birinci oturumda hangi derslerden, ikinci ve üçüncü oturumda da hangi derslerden sınava gireceği belli. Nasıl belli? Siz seçim esnasında bunu belirlemiş oldunuz. Ders seçimi esnasında. Ama bir oturuma mesela cumartesi sabah ilk oturumda toplamda diyelim ki 4 tane dersten sınava gireceksiniz. Hangi dersten önce sınava başlayacağınız size kalmış bir şey olacak arkadaşlar. Yani bu konuda herhangi bir sınırlama söz konusu değil. İsterseniz matematikten başlarsınız, isterseniz edebiyattan, isterseniz tarihten. Bu dediğim gibi size kalmış bir şey. Ve gelelim Zerda'nın sorusuna. Sınav soruları test mi çıkacak yoksa soru mu çıkacak? Yani herhalde klasik yazılı mı olacak demek istedi Zerda. Test sorusu arkadaşlar 11 tane, her dersten 11 tane çoktan seçmeli. Çoktan derken 4 seçenekli test sorusu halinde sınav yapılacak. <clears throat> Evet, biraz önce başta da belirttim. Aleyna bunu soruyor. Sınav yüz yüze mi olacak yani diye.
Hala inanamamış bir tarzı var Aleyna'nın. Evet, sınav yüz yüze olacak arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir değişiklik olmadı. Zaten yeni bakanın Sayın Yusuf Tekin'in ilk gazetecilerle yaptığı mülakatlardan beri bu konuda bir kesinlik vardı. %99.9 yüz yüze olacak diyorduk. Ki bugüne kadar yapılan bütün duyurularda da sınavın hep okullarda ve kitapçıklarla ve yüz yüze olacağı belirtildi. Bir farklılık yok arkadaşlar yani. Ramazan Ayhan'ın sorusu, geçen seneki çıkmış sorular bu sene aynı mı demiş. Geçen seneki çıkmış sorular geçen sene çıktı. O sorularda bir değişiklik yok. Ama bu sene aynı sorular mı çıkacak diyorsan aynısı gelmez. Arkadaşlar bakın bu konuyu çıkmış sorular yine çıkar mı şeklinde bu soruyu biz müstakil olarak ayrıca yani bir video ile de ben açıklamıştım. Sevgili arkadaşlar, çıkmış soruların aynısı bir anlamda aynısı çıkar. Ama hangi anlamda? Yani ufak tefek farklılıklarla aynısı çıkar. Ama çalışan bu soruların aynı olduğunu görür. Çalışmayan ya da soruların mantığını anlamaya çalışmayıp da yüzeysel olarak şöyle geçmiş olan soruların aynı olduğunu fark edemez. Bunu özellikle arkadaşlar bir video ile açıklamıştım. O videonun linkini inşallah bunun altına da koyalım. Oradan siz de görün. Evet, Pakize'nin sorusu, ben sınava girebilmek için ne yapabilirim? Belge çıkartmam gerekiyor mu? Evet, belge çıkartmak gerekiyor ama şimdi değil, 18 Aralık'ta. Büşra'nın sorusu, sınavda kaç soru soruluyor? Her dersten 11 soru, biraz önce de belirttim. Her dersten 11 tane çoktan seçmeli soru çıkıyor ki Büşra aslında hemen devamında, daha doğrusu hemen öncesinde bir dersten geçmek için kaç tane doğru yapmak gerektiğini de sormuştu. Buna da yeri gelmişken tekrar cevap verelim. 5 soruyu doğru yapmanız durumunda o dersi geçiyorsunuz arkadaşlar. Yani 11 soru içerisinden 5 tanesini doğru yapmanız gerekiyor en az. Veli'nin sorusu, uygulama hariç çıkmış sorular kitabınız var mı? Maalesef ki çıkmış sorular kitabı basma olayını biz arkadaşlar yaklaşık 6 yıl kadar önce bıraktık. Neden bıraktık? Çünkü kitabı güncelleme olayı mümkün olmuyor arkadaşlar. Yani bastırdığınız kitap zamanında satılmaması durumunda eski kitabı, güncel olmayan kitabı da tekrar satmaya devam etmek mantıklı bir iş olmadığı için kitap olarak basmayı bir süredir bıraktık.
Bir süredir derken son 6 yıldır bıraktık. Evet, Hilal'in sorusu. Ortaokul 8. sınıf son sınava gireceğim. Bütün derslerden geçip bir dersten kalırsam mezun olabilir miyim? Evet, bunu da yine ortaokullar için ayrıca bir video ile cevaplamıştım. Arkadaşlar, özellikle 8. sınıftaki arkadaşlarımız bir hatta iki dersten kalmanız halinde mezun olmanız mümkün. Ama nasıl mümkün? Bir kere Türkçeden kesinlikle geçmiş olmak şart. İkincisi, toplamda 6 tane 8. sınıf dersinin ortalamasının en az 45 ki eski haliyle 45'ti, yeni haliyle bu belki 50 olacak. En az 50 olması gerekir. Dolayısıyla bir tane dersten kaldınız, Türkçe dışındaki herhangi bir dersten, ortalamanız 45 ya da 50 ise geçmeniz ve dolayısıyla mezun olmanız mümkün. Meryem'in sorusu ortalama ile mi geçiliyor yoksa ders başı mı? Her dersi ayrı ayrı geçiyorsunuz ama biraz önce belirttiğim şekilde kaldığınız bir iki dersten ortalamayla geçmeniz mümkün. Diyelim ki 7. sınıftan 6 dersin 4 tanesini geçtiniz ve matematik ve İngilizceden kaldınız diyelim ki. Matematik ve İngilizceden kalmanıza rağmen eğer ki toplamda ortalamanız 45 ya da 50 ise o zaman arkadaşlar yine 7. sınıfı bitirmek ve yani o matematik ve İngilizce derslerinden de ortalamayla geçmek mümkün olur. Evet, Gonca Gül'ün sorusu 163 kredim var diyor Gonca ve 15 tane de ortak dersim var diyor. Ne zaman mezun olurum diye sormuş. Öncelikle şunu belirtelim. 15 tane ortak ders var ama bu dönem, yani her dönem en fazla 12 tane ders seçilebiliyor. Dolayısıyla tek dönemde 15 dersi vermek mümkün değil. Bu dönem 12 tanesini verip ikinci dönemde de kalan 3 ortak dersi geçmen halinde mezun olursun Gonca. Gonca Gül. Evet, son olarak Zila'nın sorusuna da cevap verelim. Yapamadığımız soruyu boş bırakabilir miyiz? Doğrudan mı kesilir demiş. Yapamadığınız soruyu boş kesinlikle bırakmayın. Çünkü yaptığınız yanlışlar doğrulardan herhangi bir şey götürmüyor. Yani bakın, özellikle üniversiteye hazırlananlar YKS'de yani TYT ve AYT sınavlarında yapılan yanlışların doğruyu götürdüğünü çokça tabii ki söyler sağda solda. Açık öğretimli arkadaşlarımızın bazıları da bunu bu şekilde açık öğretimde de uygulandığını zannediyor. Kesinlikle böyle bir durum yok arkadaşlar.
Açık öğretim sınavlarında, yani ister lise ister ortaokul, açık öğretim sınavlarında yanlışların doğruyu götürmesi diye bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla kesin cevabı bilemeseniz bile sallayın demiyorum da arkadaşlar, size mantıklı geleni işaretleyin diyorum. Evet arkadaşlar, 17 günümüz kaldı. Yani 23-24 Aralık tarihine, sınava. Bu kalan zamanı en iyi şekilde değerlendirmeyi ihmal etmeyin. Özellikle arkadaşlar bakın, çıkmış sorular bu konuda gerçekten sizin en büyük yardımcınız. Ama dediğim gibi mantığını kavrayarak, kavramaya çalışarak çözün. Ve mümkünse arkadaşlar bir testi birkaç gün arayla ikinci bir defa çözün. Yani her testi en az ikişer kere çözün. Ve tabii ki yapamadığınız şeyler olduğunda da mutlaka kitaptan ya da farklı kaynaklardan o konuyu şöyle bir göz atıp okumaya gayret edin. Evet, bu tavsiyeyle videomuza noktayı koyalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.